Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu hesapta takipçim dedi ki Kof kostüm var. Yalçın kesinlikle Gusion oynamalısın. Hiç Kof Gusion oyunu atmadın, videosu atmadın. Ben dedim tamam kardeşim oynayayım o zaman, yani hesabında varsa hemen deneyelim bakalım, test edelim. Kof kostümüyle de hani oyun oynamamazlık yapmayalım. Bir de bununla oynayayım dedim. Gusion'u da seviyorsunuz zaten ki bu kanalın ilk şeyi de Gusion'da arkadaşlar. Ama bu kostüm ciddi ciddi çok farklı duruyor ya. Gerçekten çok farklı duruyor arkadaşlar.
Hepsini ez ve geç.
Bu oyun normalde ben yıldız parçası çıkarım da hani kırmızı şeyi çıkarım. Ama çıkmayacağım çünkü karşı çok şey arkadaşlar. Aşırı hardımsı gibi karşı. Bayağı ölmeyecek çar var karşıdan. O yüzden balta tercih edeceğim. Güzel pikleri var ya rakibin. Kötü değiller. Maydanozla girdik. 2 girdik. Kufra ile beraber. Şeyim seni at bakayım Kagura. Yalnız kostüm güzelmiş cidden arkadaşlar. Kostümün bir hafifliği var. Hissediliyor yani. Biraz arkaya çekeceğim de bırakmıyorsun şu an. Heh, bırak arkaya çekeyim. Şemsiye denedi. Okey. Alacağız rahat bir şekilde. Hemen bir redime döneyim arkadaşlar. Ya bu mavi kaptırmamak zaten çok önemli ya. Yalnız kostüm harbiden bir hafif geldi bana. Gerçekten kostüm bir hafif arkadaşlar. Cidden. Seri seri redimi de alayım. Şu buff alma şeyini hiç sevmiyorum ya arkadaşlar. Gerçekten. Bir an önce hani seri seri kill almak istiyorum ben. Altta Benedetta'yı kesemeyiz. Onu biliyoruz. Yani Benedetta ölmeyebilir. Hata yapar mı diye düşünüyorum ama Kagura daha mantıklı. İleri gidecek.
Çalıya dikkat.
Ah be, tutturamadık. Ya Benedetta'nın zaten ölmemesi normal arkadaşlar. Boşuna girdik Benedetta'ya ve canımızdan da olduk. Kaplumbağada da bayağı sıkıntı yaşayacağız zaten şu an. Roger girer mi oraya? Oo, Roger büyük hata. Şöyle keseriz. Güzel. 2 saniyeni ayırıp videoya like atar mısın? Teşekkürler. Roger çok büyük hata yaptı. Burada Benedetta'ya hasarım yeter şimdi. Base atıyor olabilir.
Kaplumbağaya saldır.
Kaplumbağa şeyin yardım etmesi lazım arkadaşlar direkt.
Çok seri. Biraz vursa yeter zaten bana. Vurmuyor.
Düşman kayıp.
Evet, o Q'yu kaplumbağaya atsaydın daha iyi olabilirdi kardeşim. Neyse ki aldım. <laughs> Ama o Q sanki kaplumbağaya gelse daha iyi olurdu. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Şu botu bir bitireyim. Ondan sonra da ormanı fullleyeyim. Şunu bir fullleyelim. Yeter mi oraya? Bakayım. Yetti, güzel. Küçüğü kesmiş olduk bu sayede.
Çalıya dikkat.
Şuradaki ufaklığı almamız lazım ya aslında. Çarpım yok. Ben bunu oynarım ki. Neyse. Alayım. Güzel. Küçüğü bizim almamız lazımdı. Bizimki aslında küçüğe görüş atması lazımdı. Bunları biraz unutuyorlar arkadaşlar. Red'imi alayım. Gusion erken safhada biraz pasif kalıyor arkadaşlar. Maalesef ki.
Çalıya dikkat. Arkadaşın katledildi. Teşekkürler.
Ben kostümü çok beğendim bu arada ya. Çok hafif bir kostüm geldi bana bu. Oynayışınıza oynayış katar bu kostüm cidden.
Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Şey oradaydı. Kaja bizim takımın en zayıf halkası, o yüzden sürekli Kaja oynuyorlar arkadaşlar. Normal yani Kaja oynamaları. Şunu alayım ben hemen. Benedetta gelecek zaten. Yalnız ben bunu çok sevdim. Ben bununla bir iki tane daha video atarım yani kesinlikle Kof kostümüyle.
Saldır!
Kagura sağ sol çalıda. Gidemem.
Biri yardıma gelsin.
Yo. Keşke gitseymişiz. <laughs>
Özür dilerim.
Tamam, çek onu kanka.
Düşman katledildi.
Ölmeyeceğim. Orman şeyi koruyor bizi.
Seri katil. Düşman katledildi.
Kaplumbağaya gelin. Hard bir maç arkadaşlar. Kolay bir maç değil. Mystic 2 seviyesinde oynuyoruz şu an maçı. Roger Red'in de sıkıntı yok.
Ulti hazır değil.
Tahmin ettiğim gibi. Küçüğü de alacağız şimdi. Gayet güzel olacak. Daha buna çarp atmayayım. Direkt küçüğe atayım.
Ulti hazır değil. Takımın kaplumbağayı katletti.
O da çarp atmadım. Zaten tehlike yok ya, o yüzden çarpı kullanmadım. Şimdi bunu kullanırız. Oradan da mavi alırız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şeyimiz bitiyor mu? Tırpanımız
Geri çekil.
az kalmış. Bundan sonra da bir tane kutsal kristal yaparım araya. Aşağı gidiyor Kagura. Görüşü aldı galiba o. Ha, alıyor.
İyi oyundu.
Tamam. Claude'a bir tur gideyim arkadaşlar artık. Zamanı geldi Claude'a gitmenin.
Takımın bir kule yıktı. Saldır. Geri çekil. Toplan. Ulti hazır değil.
<laughs> Şeyi kurtarmaya çalıştı. O yüzden devam edemedim. One One kötü girdi ama güzel çıktı.
Düşman kayıp.
Oynar mı oraya?
Battle spell in cooldown.
Yok, burada oynanmaz. Kagura gelecekti. Gelmedi. Kagura oynanır. Ya Şemsiye döner mi dönmez mi diye bekledim. Dönmedi adam. Devam edemem oraya. Roger gelebilir. Kafa atarız. Kaja bir şey yapacak mı? Ultim de dönüyor. Güzel. Devam. Tam çık bir tur.
İyi oyundu.
Görmedi herhalde tuttuğumu. Bizim şey ölmesin, maydanoza yardım edelim. Bıçaklarım hala duruyor ama Kagura mı dönecek? Yok. Şu Claude'u kesmemiz lazım. Claude'u.
Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ya tahmin ettiğimi yapmasın dedim.
Lord'a saldır.
Adam kaplumbağayı alıyor. Yetişemeyeceğim muhtemelen arkadaşlar. Ha, bıraktı. Tamam, bıraktı. Roger red'i alıyor. Benedetta saldırmış sadece. O da bıraktı. Alabiliriz kaplumbağayı direkt.
Lord'a saldır.
Tabii ki önce görüşü aldım.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Q onda duruyor. Bekleyeceğiz. Şöyle. Şimdi Q. W. Hop. Hop. Hayır ya. Çocuğu kesti. Ya Benedetta'yı yakalayamıyorum ki. Nasıl bir hero bu Benedetta ya? Ay nasıl duvarın içine geçtim ben oradan? Ne oluyor oyuna? Oyun bozulmuş arkadaşlar. Duvarın içine geçirdi beni ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gerçekten komik. Bug'ı gördünüz değil mi? Duvarın içine geçirdi beni kaplumbağanın orada.
Geri çekil.
Yine Claude oynamamız lazım. Maydanoz güzel oynuyor da Kagura ile şey oraya gelebilir. Ultim yok ya. Tek başına kesti ha. Ah be. Ultim olsa güzel darladı bizim maydanoz. Şu mid kuleyi açabiliriz bu arada. Ona devam etmeyeceğim zaten ya. Şimdi sesini de doşladık. Şu mid kulenin açılması lazım şu an. Kagura onu tutmaya çalışıyor ama muhtemelen tutamayacak. Minyonları soktuk zaten.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Girsem keserim ama çıkamam. Şuna atayım diyeceğim. Yok, o da şey oldu. Normalde orada Kagura oynardım ama çıkamazdım arkadaşlar. O yüzden gitmedim.
Biri yardıma gelsin.
Görüyorsunuz değil mi Hero'yu arkadaşlar? Benedetta Hero'sunu görüyorsunuz.
Ulti hazır değil.
Anlatmaya gerek yok.
Takımın bir kule yıktı. Ulti hazır değil.
Bizdeki de şans işte arkadaşlar. Böyle karşımıza geldi Benedetta. Aslında şey için, Claude için kar sopası da çıkabilirim ya.
Bir kule yıktı.
Şunu mavi çalacağım. Onu bekledim. <clears throat>
Ulti kullanıma hazır.
Lord zamanı da geliyor. Birazdan gelecek. İyi para kasmışız bu arada.
Kuleniz yıkıldı. Bekle.
Tamam, sendeyim kardeşim. Q'yu tutturayım da. Ah be, nasıl tutmaz. Tamam, tutacak şimdi Kaja onu zaten. Hop, ulti atamadan gitmem lazımdı. Yok ya, onu kesemeyiz arkadaşlar, yok. Yani oraya gitmemiz. Şu adam ölmez abi ya. Biz yani Kaja aslında sabit tutsaydı adamı keserdim de.
Katil.
Kaja da el alışkanlığı. Ben de öyle yapıyorum sonuçta. Kaja oynarken. Yani illaki bir yere itiyorum adamı. O yüzden çok normal yaptığı şey Kaja'nın. Bundan sekerim onu ha. Bıraktı hemen. Al bakayım sen onu.
Ulti hazır değil.
Her şeyi sömürdüm oyundaki var ya. <laughs> Yemin ederim her şeyi alıyorum bak oyundaki şu an. Claude'u kesebilirim aslında da o da fazla açılmıyor. Agisi var. Yine mavi çıkacak. O mavi de change alabilir. O tuttu galiba. Oyun oldu oraya. Bu sefer tuttum, öldü o. Bu sefer kaçamazsın. Change'imi kestirmem. Gel buraya change. Gel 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 gel. Seri gel. Ödüllendireceğim seni. Gel gel gel. Gelmiyor. Şansına küs change.
Ulti hazır değil.
Kar sopası da basamadım ya. Neyse sıkıntı yok. Ya Maydanoz böyle seviyor agresif oynamayı. Ben de seviyorum. Yani o yüzden ölmeme üzülmedim arkadaşlar. Ben agresif oynamayı seven bir insanım. Sıkıntı yok. Kar sopası basamadım, o kötü oldu. Gerçi bassak da ölecektik zaten. Lord alacağız.
Lord'a saldır.
Lord alıp.
Lord'a saldır. Ulti hazır değil. Lord'a saldır.
Evet, Lord almamız lazım şu an.
Lord'a saldır.
İyi, tek yedi. Kaja tek yemese iyiydi ya.
Bekle.
Bilerek fake attım da. Çık çık. Gel gel, Van Van gelirse. Kaja da doğacak zaten. Özellikle Kaja'yı bekledim arkadaşlar. Ya eksik girdiğin zaman Lord'a sıkıntı çıkıyor çünkü.
We're ahead in gold.
Bence onlar Lord'a karşılık veremez bu arada. Verecek mi? Peki. Orada Maydanoz ulti atar diye düşündüm. Roger atmadı. Ben de tutamadım adamı. Lord da gitti. Şunu kesek bari. Daha kar sopam var. Sıkıntı yok. Burada devam etmemiz lazım zaten. De. Lord'u çok bedava verdik ya. Benim hatam biraz. Anlaşamadık Maydanoz'la. Tamam, Kagura öldü. Oo, kar sopası. Çok güzel kar sopası kardeşim. Lord var. O yüzden base atmam lazım. Kaçar herhalde ya.
Lord'a saldır.
Tamam, yardım edelim. Bir dakika. Devam edecek mi? Go. Go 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 go. Base atayım hemen. Mid kulesi de gidecek ya. Base'e gerek yok aslında. Red alabilirim. Canımı fullerim de mavim gidecek.
Yıkıldı.
Ya mavim gitmeyecek ama burada pustular galiba. Yo. Kaja'nın ilk hamle yapması lazım arkadaşlar. Kaja'nın hamle yapması lazım. Şu an çok güçlüyüm. Dediğim gibi Kaja'nın hamle yapıyor olması lazım. One One da var aslında bizde. Yani bizim late'imiz de çok güçlü olabilir. Lane de itmek lazım ya. Öyle tek lane'den gidince olmaz. Tek lane'den gidemezsiniz arkadaşlar. Bak tek lane'den gidip hata... Onu çek çek onu, korkma. Abi keşke kestirseydin onu. Onu kestirseydi savaşırdık ya şeyde. İnanılmaz. Neden? Lolita diye niye çekmiyor anlamıyorum ki. Tank falan çekin arkadaşlar böyle çok öndeyse. Bak Kaja çok büyük hata yaptı mesela. Çekeceksin, kestireceksin. Orada 3 kişi arkasında ve Lolita tek başına açılmış oraya kadar. Çekeceksin, takıma kestireceksin. Zaten adam öldüğü zaman sıkıntı yok. Ki Kaja zaten bak şeyde çıkmamış gerçi. Bekleme süresi azaltan itemi çıkmamış. Fani zamanı çıkmamış. Bir alalım da. Çok uzayacak gibi geliyor bana. Çünkü Kaja çok korkuyor çekmekten. Çekiniyor yani. <laughs> Ve lane iten de yok takımda biraz. Sıkıntı büyük. Taki farm'a baksana. Şaka gibi ya.
Koridorları temizle.
Takımda lane iten yok ya. Hayır, lane itmiyorlar. Bir şey de yapmıyorlar. Bir şey yapsalar sıkıntı yok.
Koridorları temizle.
Bak bana oynayabilirler. Mavi tarafına yakın ol. Girmeseydin keşke. Kimse yoktu arkanda. Şu mavi oynayacak. Bak mavi oynuyorlar. Tamam çok güzel. İşte bu. Tamam onu tekledik çıkıyoruz. Roger girecek. Bana yardım. <laughs> Bana yardım etseydiniz ya. Neyse sıkıntı yok. One One topları <laughs> takım bana yardım etmedi arkadaşlar. Claude şey yapmasın. Aa, inanılmaz. Ben valla Maydanoz beni kurtarabilir diye düşündüm açıkçası ama yetişemedi ya çocuk da, yapacak bir şey yok. Ay Kaja. İnanılmaz. Şu an çok erken girdi biraz. Gerçi Roger 3 saniye geliyorum. Saldır. Farm da ileride olduğu için Kagura gelemeyecek. Problem yok. Tertemiz Lord'umuzu alacağız. Tamam, Benedetta da bir kapatabilir sadece ama ben çarpla alırım herhalde onu. Çarp hasarı az, az vuracak ama.
Oo, Kagura geldi. Çal orada, al al al. Süper. Kagura ne ara geldi? Kagura en son farm itiyordu. O hiç bakmadım bu arada arkadaşlar. Neyse Van Van'da ulti var. Onu atmasaydı iyiydi tabi de. Neyse Van Van bitirirdi arkadaşlar. Yani Kagura'nın geldiğini emin olun görmedim ben ya. Hani odaklanmadım. Tamamen Lord'a odaklandım. Şurada bir Benedetta'yı keserim diye düşündüm ama neyse, yapacak bir şey yok ya. Sonuçta oyunu kazanıyoruz. Biraz Lord savaşlarında kötü bir performans sergiledik. Olsun arkadaşlar ya. Canımız sağ olsun. Güzel ulti maydanoz. Okey. Keyifli bir oyundu arkadaşlar. Ben eğlendim. Keyif aldım. Böyle basit oyunları size atmak zaten saçma olur. Böyle güzel, keyifli hard oyunları atacağım sizlere ki keyif alın arkadaşlar siz de. Güzel bir şekilde de Mystic 2 seviyesinde hesabımızı zafere taşıdık arkadaşlar. Benim açımdan biraz kötü bir maç olsa da olsun. %26 hasar. Güzel şeyler denediğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar lütfen videoma like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Canlı yayınlarda görüşmek üzere. Saat 12'de Nimo TV'de ve YouTube'da bu kanalda canlı yayınlarım var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.